Arkadaşlar merhaba, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size satışta olan bitkileri göstereceğim arkadaşlar. Şu kasam satışta. Bakın pembe graptolarım, şurada lotuslarım, pembe polluxlarım ve firetlerim var. Bunlar kristatlı olmuşlar ve kocaman maşallah büyümüşler. Şurada bir tane orpetim var. O da verigatalı mı olmuş bilmiyorum. Onu satışa koymayacağım. Şöyle şu kasam satışta arkadaşlar. Ve şu benim tatlı kıza bakın, her yeri bebek dolmuş. Buradan, buradan, buradan. Dark Water bu. Çok güzel kırmızılaşan bir tür. Ondan sonra bunlar işte e, şeyini, e, saksılarını, e, kasalarını yenilediğim bitkilerim gayet güzel durumda. Bakın buradakiler de öyle. Şunlar opalina. Şurada kıvırcığım var. Bu kıvırcığın bebekleri olmuş anaç gövdede. Şimdi onu da gösteririm. Umarım net çıkıyordur arkadaşlar. Çünkü akşam oldu. Bangkoklularım satışta. Bakın bir sürü Bangkoklum var. Şurada bakın kızlarım. Burada da iyi durumdalar. Bir tane yaprağımız çürümüş. Onu aldık. Dibe değince yağmur yağdı arkadaşlar. Çok şiddetli bir derecede yağmur yağınca haliyle şöyle ıslak kasalarım. Bakın ee, şu neydi? Tütübas mıydı ya? Hatırlayamadım. Evet, tütübas. Bakın şu özel türlerden yine arkadaşlar. Şu Aqualis kasasını komple satacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bir kasa Aqualis isteyen olursa bana e, Instagram hesabımdan ulaşabilir. Pollux'umu satmıyorum. Anaç Pollux'um. Şu kızı da isteyen olursa onu da yanında gönderebilirim. Kaç dal kendime ayırırım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam bir anaç oldu bunlar artık. Senelerdir bende. Şöyle göstereceğim. Şöyle Bangkoklularım e, yağmurda büyümüşler arkadaşlar. Bunlar da çok güzel olmuşlar. Şu pembe olan kız bakın, bu da özel türlerden. Şurada bir tane pikluzum var. Şu moraran bir tür bundan çıkmış. Lotusum var. Şu da Orion galiba arkadaşlar. Bir tane daha Orion buldum. Ee, yanlışsam düzeltin lütfen. Şunlar Opalina.
Bakın. Bu güneşten mi acaba yoksa verigatalı mı olmuş bilemedim. Onun için bu satışta değil, biraz daha büyümesini bekleyeceğim. Bu kasamda şöyle göstereyim. Çok güzel büyümüşler. Bakın şurada verigatalı tesbihim var. Burayı da düzenlemiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok yağmur çok yağdı arkadaşlar. Çok aşırı derecede yağmur yağdı yine. Maşallah. Şurada buz çiçeğim var. Ee, şurada arkadaşlar şu kaktüsümü görüyor musunuz? İsteyen olursa bundan da çelikler alabilirim. Bu da çok güzel bir kaktüs. Özel türlerden. Biliyorsunuz şu yılan kaktüsüm. Ee, bir daha çiçek açar mı acaba diye bakıyorum. Çok güzel nar çiçeği açtı. İsteyenlere gönderiyorum. Şu da çok büyük devasa açtı ama ben göremedim. Gelin şimdi şurayı göstereceğim. Burada da kızçelerim var. Bunlar satışta. Bu kasam satışta. Kedi deşelemiş yine. Buradan başlangıç setlerine de koyuyorum arkadaşlar. Renkler yok, yaz rengi. Yaz rengi olduğu için tabii ki böyle hepsi yeşil yeşil duruyor ama kış renkleri muhteşem oluyor. Ee, bu kasam da satışta arkadaşlar. Bunları da yeni dikmiştim. Bunlar da büyüyor. Bakın tütbanslarım var. Şu kızım diye dev olmuş resmen. Şunlara bakın, bir de ona bakın. Şurada verigatalı e, kalanşom var. Burada verigatalı yine şu e, afram var. Burada pembe kızım var, büyümüş. Bakın Afterglow. E, o da bebek vermiş. Şimdi yukarıya çıkayım da orada rahat göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın, opalinalarım kocaman devasa oldu. Hepsi muhteşemler arkadaşlar. Şöyle bir de yukarıya çıkalım göstereyim. Kalanşo isteyenler arkadaşlar, bunlar kırmızı ve sarı açan kalanşolar. Çok güzel <clears throat> köklü gönderebilirim. Ben de e, bakın çok devasa oldular. Hepsi de köklü anaç gövdeler ve çok sağlıklılar. İsteyene gönderebilirim. Burada Vera Higgins'ler var. Dışarıya çıkacak yine kasam. Dikmiştim, gölgeye almıştım arkadaşlar. Ee, heh, bakın Afterglow isteyenler bana ulaşabilir, çelik verebilirim. Bunlar tabii ki uygun oluyor. Çok güzel olmaya başlamış. Dibinde de birkaç tane daha var arkadaşlar. Bakın. Bakın bunlar güneşe çıkması lazım. Bu pembeleşiyor tamamen, biliyorsunuz.
Heart Delight. Bakın Heart Delight kabarcıkları da çıkmış. Arkadaşlar Heart Delight'ımın. Kotleydonumuz mosmor olan tür. Lilipetimiz var. Ondan sonra şunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu kıvırcık var ya, bu da özellerden. Kıvırcığında kaç tane bebeği var? İki diplerden de gelen var. Bir tane de şurada yapraktan çıkmış. Arkadaşlar. Ve şurası. Bunlar güneşe çıkması lazım artık. Yakıcı güneşler geçtikten sonra arkadaşlar ben bunları biraz güneşe alıp biraz formlandırıp renklendirmem lazım. Şurada da anaç orpetim. Bakın anaç orpet. Şunlar e, neydi? Drago dediğim tür. Şu e, şey az sümüklü böcü gelmiş galiba. Bakın anaç bitkimi yemiş kenarlarını. Ah ah. Şurada bir tane devim var. Çok güzel olmuş. Bu kromalar, renklenen kromalar biliyorsunuz. Renkli renkli oluyor. Verigatalı. Burada da var bir polluxum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Şöyle göstereyim. Umarım net çıkmıştır. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.